Bugün sizlerle birlikte e, Valorant'tayız ve ölüm kalım savaşı oynayacağız. Çünkü D C'si satarsak yer alanı yetmez. Yeni disk al- alacağız arkadaşlar zaten. O disk alasıya kadar Valorant çekersem ölüm kalım savaşı çekerim. Çok uzun çekemem. O yüzden hemen ölüm kalım savaşını başlatıyorum. Bu arada e, daha önceden ben Reyna satın aldığım için şu kadar param kaldı. Reyna'yı aldım. Yuppi. E, arkadaşlarımı çağırırdım. Efe oyunlardan sıkıldı. Babam ay neyse anlatamadım ya.
Karşılaşma bulundu.
Tövbe. Evet, Phoenix verdi bize. Zaten özellik olmadığı için kız da verse bir şey olmaz bana. Şu anlık. La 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 la. Kesin kaybedeceğim. Kesinlikle kaybedeceğim. Kesin kaybederim ben. Ben kaybetmek için doğdum herhalde. Ne alayım, ne alayım, ne alayım, ne alayım, ne alayım, ne alayım, ne alayım. Oo. Evet arkadaşlar, şu an mükemmel gidiyorum. Dedim daha ısınma turu. Oh! Biraz geç algıladım. Ay be. Ah be. Ay be, ah be. No! Siz kimsiniz? No! Abo. Ne oldu? Aa! Biri vurdu. Ben seni vururum. Fırfır ne ya? Adına çocuk fırfır koymuş. Abi bir vurmayın beni ya. Salın beni. Au! Beni bir salsanız olmaz mı? Neyse, en azından ısınma turu bitiyor. Isınma, ısınmada oldukları için iyi oynuyorlar herhalde. Isınma biterse kötü oynarlar diye düşünüyorum. Heh, öldürdük sonunda.
Ciddiyet mi istedin? Al sana ciddiyet.
Savaş.
Ciddiyet mi istedin? Al sana ciddiyet.
Arkandayım.
Arkaya diyor bizim karakter. Selam.
Aldım.
Baya kötü oynadı adam. Oh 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 oh. Ah be. Ah be deyip duruyorum ya, bıktım. Artık o sözcüğü kullanmayacağım.
Adam intikamını aldı. Fırfır var ya. Fırfır intikamını aldı arkadaşlar. Fırfır Baba Piro bir yandan da Eziko gibi oynuyor. Ya fır... Ay Tejo abi dur. Adamın ismine bakmaktan. Size sonucu gibi anlatmak istiyorum. Sonucu gibi anlatırken işte adlarına bakmam gerekiyor. Sonra oynayamıyorum. Neyse. Al. Mermi bitti ya. Bıktım artık. Bir de chat'e bir şeyler yazıyorlar. Oraya kafam gidiyor. Aaaa! Evet. Çok kötü oldu. Aşağı iniyorum, aşağı iniyorum, aşağı iniyorum, aşağı iniyorum, aşağı iniyorum, aşağı iniyorum. Oh my god. Of. Hareket ederek vurdu çocuğu. Çocuk ölmüyor ki. Adam ölmüyor yani. Şu an iki kilim var. Ne kadar kötü oynadığımı anlamışsınızdır. İnşallah beni affedersiniz. Videoya girdiniz, yenilme videosu izliyorsunuz ya. Fortnite'da da şey videosu izletmiştim size. Ayar videosu. Oyna, oynayacağıma. Oo, ya niye ölü... Niye vurunca yavaşlıyor karakter ya? Çok gıcıma gitti. Bak artık vurma. İki, iki kere üst üste ya. Bir dur.
Sen bir soda iç.
Sen bir soda iç. Bak bizim karakterin enerjisini görüyor musunuz ya? A- anladım olayı. Ben kafaya hedefleyeceğim. Hop beni vuramaz ki. <laughs> Nazar değdi. Selam. Dört olmuştum. Sonunda öldüm. Ama benden kötüleri var. Kafayı hedeflemeye çalıştım da. Ben Odin'i seviyorum ama rastgele yerlere attığı için kullanmıyorum. Hareket edersen olacağı bu. Ben o yüzden hareket etmiyorum da şunu bir türlü alamadım. Al. <gasps> Aldım. Selam. Al, sonunda şu Reyna'dan da intikamımı aldım. Senden I S O, senden de alacağım, senden de fırfır. Fırfır. İntikamın gücü adına. Kim var orada? Kim var orada? Kapı tak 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 kapıda kim var? Hey bulutlardayım. Tak tak kapıda kim var? He darıtardayım. Tamam babamısın gül sesleri. Ah be. Artık kullanmayacağım onu.
Fırfırdan intikam aldım. Çok güzel öldürdük. Mükemmel öldürdük ama. Yeter. Gelin lan. Tabancayla avlayacağım. Tak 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 tak. Olmadı. Ben tabancayla gideceğim. Tabanca ustasıyım ben, biliyor musunuz?
Mefta.
Böyle yapınca sanki tabanca ustasıymış gibi göründüm ama arkası dönük olduğu için sadece vurmayı başardım. Yoksa vuramam. Bakın yoksa vuramam ben. Arkası dönük için vur, olduğu için vurdum yani. Tamamen başarısızım ben bu oyunda. Hop, çok güzel vurdum arkadaşlar. Çok güzel bir teknik. Bir, ama bir kere. <laughs> Ama bakın dok. Oo, sen onun mu oldun? Ben sana vuracağım. Bak tam sen lafın üstüne geldin. Çık kafanı çıkar. Çıkar kafanı. Oo, çıkar lan kafanı. Vay fırfır vay. Vay fırfır vay. Uyanık çıktın. Ödüm koptu. Gelin ula buraya. Gelin. Alalım sizi. Ya. <laughs> Balık gibi bir de. Sinirime bakın lan. Balık gibi şöyle.
Burası.
Tejo ikinci kez vurdu beni herhalde. Usta bir dur artık. Ay fırfır.
Sen ne yaptın ya?
Benim karakterim de çok pis laf atıyor ama. Adam zaten üst üste vurulmuş artık, senden de bir intikamımı alayım ben. Ayına mı geldin? Hop.
Hadi eyvallah.
Ama korkutuyorsun beni ya. Arkamdan gelince tırsıyorum ben. Korkuyorum pardon. Tırsıyorum demeyeyim, hatırlamıyorum. Ah, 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 ay.
On öldürme kaldı.
Neyse. Devam ediyoruz. Anladı. Bu arada anlayanlar susmaca dilinden biliyor olanlardır. Bak zıplaya zıplaya kaçmaya çalıştım mermi doldururken olmadı. Ben niye mermi az gittim ki zaten? O da bir dikkatsizlik aslında. Hop hop hop. Aa! Geliyorum. Geliyorum. Oo, o da mı? Yeter. Bıçakla gele dalacağım lan size. Tabii şaka şakalıyorum sizi. Bıçakla dalamam ben. Bazıları bıçakla giriyor adamlara. Ama ben yok. Benden olmaz o. Ben normalde bile kötü oynuyorum. Bıçakla kesin oynayamam. Hop. Selamun aleyküm. Savaştan yeni çıktı herhalde. Kilinin artısını alacakken öldü. Oh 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 şey. Ben onun yerinde olsaydım kaçardım. Yani benim kendi kendi yerimde olsaydım kaçardım.
Beş öldürme kaldı. Bir dakika kaldı.
Ben senden intikam alacağım lan. Sen neredesin? İntikam aldım, o da ama beni kaç kere öldürdü çünkü. Sizden intikam alacağım.
Son otuz saniye.
Ben kaçayım şöyle hemen. Hop sen de gittin. Hop hop abi sağ.
Öldün çık.
Öldün çık. Karakterin rahatlığına bakın ya. Öldün çık. Kendisinin kötü oynadığını bilmiyor ama. <laughs>
Son on saniye.
Kendisinin binlerce kez öldüğünü bilmiyor karakter. Öldün çık. Rahatlık yani, rahatlığa bakın.
Bir öldürme kaldı.
Ama adam adam otuz dokuz kırk olmamış ki. Ben saymam kardeşim. Ben saymam. Ben niye sayayım yani, ben böyle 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 şöyle şöyle böyle böyle anladınız yani. Yani böyle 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 şöyle şöyle böyle böyle anladınız. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hadi görüşürüz.